Selam dostlar, nasılsınız? Afiyette misiniz? Umarım iyisinizdir. 15 hesapla CS2 haftalık dropları kasıyor serimizin ilk haftasındayız. Biliyorsunuz önceki bayağı upuzun 27 haftanın toplamıydı. Artık şimdi sıfırdan başladık. Ve bunun sonunda da işte amacımız bir challenge olan bıçağa ulaşmak ve o bıçağa ulaştığımızda onu siz izleyicilerimize çekiliş yapmak. Uzun bir süreç bizi bekliyor. Bakalım nasıl işleyecek, nasıl devam edeceğiz. İlk haftamızın çıkan droplarına gelir isek. İlk hesapta kilowatt kasası almışız. Kilowattın tanesi şu an 62 cent. İkinci hesabımızda rüyalar ve kabuslar kasası düşmüş. 2.23 dolar. Üçüncü hesabımızda yılan kasası düşmüş. 35 cent. Böyle tek tek hesap hesap söylemek yerine toplu söyleyeyim ki hem çok uzamasın hem başınız ağrımasın. Çünkü nadir bir durumumuz yok. Toplam kasa sayımıza gelirsek. Bu arada bir tane bonusumuz var. Bu geçen 27 haftalık serimizde bir tane hesabın kasalarını almamışım. Bonus olarak bu haftaya geldi onun parası. O 27 haftalık serinin parasının içinde değil. Onun için buna ekliyorum. Haberiniz olsun. Yani bu hafta 15 değil 16 drop almış gibi düşünebilirsiniz. Zaten SS'lerini koyacağım. Toplamda 5 adet kilowatt kasası, 5 adet rüya kasası, 2 adet yılan kasası, 3 adet devrim kasası, 1 adet parçalanmış, 1 adet de güzel mavi bir silah drop'u almışız. Diğer silah dropların hepsi 3 centlik çöp. Mavi silah drop'umuz 75 cent. Bunu ben zaten yine ekran görüntüsünü koyarım. Toplam kilowattlardan 3.1 dolar, rüya kasalarından 11.15 dolar, yılan kasasından 70 cent, devrim kasalarından 1.86 dolar, parçalanmıştan 47 cent ve silahtan da 75 cent kazanmışız. Toplam 18 dolar 3 cent yapıyor bu. Eğer ki Steam vergisini çıkartırsak da elimize bu hafta kar olarak 15 dolar 32 cent kalmış, tahminimin bir tık altında ki eğer yanlış hatırlamıyorsam yılan kasasıydı geçen haftadan kalan. Yani o drop olmasaydı yaklaşık 15 dolara yakın bir ciromuz olacaktı. Bu hafta bakalım bana her hesaptan ortalama 1 dolar gibi bir kar gelmiş. Güzel bir profitle kapattık bu haftayı. Bakalım haftaya ne olacak. Biliyorsunuz ki ben bu videoları iki kanalda paylaşıyorum. Bir kanalımı gameplay videosuna çevireceğim. Onun için bu videonun sonuna gameplay ekleyeceğim. Haberiniz olsun. KazumeTV olan kanal gameplay'li ve artı bu videolu olacak. Diğer kanal olan kazume cs ise sadece bu yatırım ve bu haftalık droplardan oluşacak.
Bilginiz olsun. Eğer izlemek istemiyorsanız, yani gameplay izlemek istemiyorsanız diğer kanalı takip edebilirsiniz. Çünkü yani kısa işte haftalık drop'tan ne kadar kazandın, işte CS ticarette ne kadar kazandın diyorsanız Kazume CS'yi takip edin. Sadece onu izlemek istiyorsanız. Eğer ki ben gameplay'de görmek istiyorum diyorsanız da Kazume TV'yi takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Benden sonra Valo oynamaz bunlar ya. Ben oynarım da.
Ben de oynarım ulan.
Helal lan Ali. Şu an Kusmar et. <laughs> İki bombaya 30 bin olduk, hadi bakalım. Ali koş
CT var.
Yardım edin mid.
yani.
Bomba düştü, bomba düştü. Yardım edin.
Bana vurma. Bana.
Öldürdüm öldürdüm.
Beni de
Bomba
Onu da öldürdüm.
öldürdün.
düştü.
Gel gel gel.
Geliyorum bomba.
Bomba düşmüş beyler mi?
Tamam kanka, sakin gidiyoruz işte doğru ama.
4 kişisiniz, bir kişi yaşıyor işte, indirin.
Oğlum bak. Allah Allah. O da hemen kızartıyor ha o da ortalığı.
Kanka hiç yarramda değil ya, biliyor musun?
Dikkat et dikkat et.
Ama
Nerede lavuk, bıçak atalım.
hemen kızıştırıyor ya. Bir şey de demedi koysak.
Lan ne oluyor?
Kafana bir tane atıver.
Bak valla girmem böyle yaparsan.
Bir tane daha vurur, bir şey olmaz.
Bir daha. Bir oyun düzgünce oynayalım. Sonra söz gireceğim valla.
Dur ya.
Söz bak.
Bana bağırıyor ya.
Ben bir...
Ben anlamadım, ben bağırıyorum.
Vallahi bir şey yapmadım kimseye ya.
Anlaşma tamam mı?
Çift Beretta ile oynayacağım.
Baretta mı peki? <laughs>
Evet.
Fark var seninle. Benim aramda kocaman bir fark var. Fark var. İyi ile kötü arasında kocaman bir fark var.
Koş koş Ahmet koş. Amına koyayım, granite'in bize geldi.
Ben diyorum adamlar ne kadar güzel granit attı. Ahmet atmış bize.
Ahmet arkanda ya adam. City City.
Öldürün amına koyayım.
Bulut.
Ruins var bir tane.
Abi Ahmet öldük ya.
Hala var da orada adam. Ölmedi.
Ruins bir tane daha var. Ahmet'in sikik bombasını öldük zaten.
Bana da geldi.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Oyalıyor işte ya. Sağda. Diğeri de var. Diğerini biliyorsunuz.
Ruins Ruins.
AK var mı lan bu enayilerden bir AK almış mı?
Yok, çifte Baretta aldı.
Bulut.
Utku, özür dilerim.
Koşuyorum Barettam'la.
Bulut. İki eldir götümü sikiyorsun. Üçüncüsü olursa var ya her an sana ızdırap çektiririm bak.
Götümü sikiyorsun değil. Götümü sikiyorsun değil Ali. Götümüzü sikiyor Ali.
Ha.
<clears throat> He.
Götçü.
Önceki roundda herkese kafa attım. Sana da denk geldi. Yani kusura bakmayacaksın. Ciddi oynuyoruz burada.
Pardon o zaman.
Abi bana da insanlar bombalar ölüyor ya, anlamıyorum. Hala bomba yiyoruz bir yerlerden ama.
City City. O bir site var, bir city var. İki var burada. İki. Canlarımız çok az. İstiyorsanız dönebiliriz. İki tane var burada.
Hadi dönelim, hadi dönelim, hadi dönelim. Önden ben döneyim, baretten var.
Bir Utku'nun canı var lan.
Sola doğru flash atacağım.
Bir Utku'nun canı var. Utku'ya kıskandım şu an.
Flash atıyorum sola doğru.
Kafasını vurmak istiyorum Utku'nun.
Koşuyorum.
City bizim base'te.
Beyler rampa pit var.
Helal, tamam, koş koş koş. Bir tane var A'da.
Oğlum benim hakemi niye almadın?
Utku'nun da canı artık tam değil.
Adam geldi.
Side içinde.
Tamam.
Körüm.
Ben evdeyim.
Adam sen beni burada da bekle amına koyduğumun evladı. <laughs> Bir hane var.
Ne yapıyorsun? Sen ne yaptın sanıyorsun?
Bir hanede.
Korktum aşağıda.
Utku solundaydı.
Tamam.
Yok yok, geçmiştir geçmiştir.
Mid'e geçtim. Bir tane mid var.
Headshot attım mid'de.
Bomba patladı.
Second time get off.
Zaman yok zaten, hadi kaçın.
Ahmet öldü zaten. Bir tane bacağına sıkmam lazım.
Hop bir. Hop bir.
<laughs>
Hop kafana bir tane.
Ay seni mal seni.
Ahmet abi bak video çektiysen sonlarda bir izleyip at o videoları.
Vallahi hepsini izlemem lazım atmadan.
İzle o zaman.
Utku'nun olduğu her videoyu zaten 10 kere izlemem gerekiyor.
Sen ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Deli ettireceksin kendini amına koyayım ya.
Bakıyorum.
Bir mid daha var. İki mid var. Aynen bulut oradalar. Sağlı sol. Sağ
Sağlı solu banana.
Sayda kaçıyor ipne.
Adam beni vurdu gitti amına koyayım.
Vallahi sayda kaçtı oturdu amına koyayım.
sol.
Amına koydum çocuğu yanıyor ya. Hala oturacağım diyor sayda amına koyayım. Böyle seviyor sayda.
Short baksana.
Bakıyor.
2, 1, attım.
İkisi longda longda. Nokta cross, nokta cross.
Yapma. Çıkma çıkma oraya çıkma, ölürsün.
Hiç güvenmiyorum ya.
Nokta cross.
Bekle o gelsin kurusuna.
Tabii ki. Patladı zaten.
Aldı mı kaçacak o, çık vur.
Oo.
Zıplayınca eğim alamadım.
İğrenç ya.
Ama patladı zaten.
Öldü ki mal.
Kazanırım.
Öldü ki mal. Jamil.
Ah.
Atayım mı AK?
Bende para var, alın al, hatta AK attım size, biriniz alsın. Ben sadece işte barıkta oynuyorum.
8K para. Ha.
Kör.
Sniper var kanka burada. Bana da sniper vardı B'de.
Kanka yardım var mı?
Allah kurtarsın.
Var.
Hadi gel. Hadi koş Ahmet.
Library, library.
Zaten.
Abi herif site'da.
Site'da da adam var.
Şaka mısınız ya?
Aa, ah.
Çıktı, side'da koştu Rıza. Side'da koştu. Sağında sağında. Kanka last sniper'dı galiba ya. Son adam.
Nefesin olmazsan ölürüm. Nefesin olmazsan.
Kaç kaç, bananadaydı en son. Silah çevirecek o.
Buna koydum ki seni. Şimdi seninle gelirim fareyle oynadığı gibi oynayacağım.
Orada Ali. Ali abi orada.
Ali şunu vur be.
Ya niye?
Ya. Ya.
No scope attı ikisine de.
Ali abi bacağından vurdu adam amına.
İkisine de no scope attı.
80 vurdum ya.
Beleş sniper kaçtı Ali'ye.
Oo, ne kadar güzel.
Ne güzel.
Silah istiyorsunuz mu? Attım.
Karman yeni bir tane hoparlör çıkartmış da böyle çok güzel lan. Oha, mitleri nasıl?
Oğlum niye flash atıyorsunuz boş boş? Kim atıyor bunu?
Kazume diyor ya. Komik olduğunu zannet.
Ben.
Ya bak o flash'ı bir daha atarsan ben quit'e basıyorum, tamam mı?
Ben atmayayım ya.
Quit atıyorum bak. Quit atıyorum.
Yakın yakın lavuk yakın.
Var var, squad var bir de.
Bir daha var.
Gel ya bananaya gel, bananaya gel.
Ha öldü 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 öldü. A boş bu arada.
Silah neyse ya.
Koy götüne ya. Ruins.
Güzel.
Kazanırsak eğer son tur Kazume'yi banlasak ya.
Bunu böyle ama ulu orta yerde söyle.
Ahmet, bundan sonra
Ha.
Yo bilsin.
Doğu gerek Doğu Ahmet. Öteye gidecek mi?
Rıdvan abi nasıl skin?
Ne yok? Ne oğlum o? Çifte var etti ama.
Hayır.
Benim sikinim oğlum. Ha.
Ya bu yerdeki amına koyayım.
<laughs> Kimmiş? At silahımı ver ya.
Kafama yedim. Flash atacağım. Amına koyayım.
Geldim Ali.
Side var side side.
Site site site.
Oğlum site var.
Mermi de gitmiyor. Şu köşede kanka. He. Köşede.
Ben niye smoke'luyum lan burada?
Kır kır boş. Banana gelebilir ama ha. City city.
City.
Ha gitti. Ha gitti.
Low HP.
Kanka adam sayda geldi.
Evet abi tam sana kurulu. Solunda. Evet evet.
Gitti el gitti.
Evet.
Şansa bak ama kafasına gel.
Uy, güzel ban yaptım ha. Tüt tüt.
Olmadım bile ne bana amına koyayım.
Hangi bana amına koyayım?
<laughs>
Space'e basmadım.
Nasıl ya? Sizin gözler kör olmuş kardeşim, ben diyeyim size.
Utku o kadar param var, onu mu aldın ya?
Seviyor.
Biz nasıl 7-0 yaptık bu oyunu ya?
Körüm.
Aa yandım.
2 2 2 2 2. Sizin amınıza koyayım. Beni orada yem ettiniz gittiniz ha.
Ben yanındaydım da bir yandım.
Yapacak bir şey yok Ahmet abi. Abi ya.
Koş koş. Ne güzel yanacağım amına.
Ya bu çocuk sürekli beni böyle vuruyor ya.
Bir el AK oyna da gör ya.
Yo önümü görsem gene vururum ben onu da.
Mid'de AWP.
Evet, short AP diğeri de library'e gelecek.
Öyle koşarak oynaman lazım. Bekleyerek değil. Hadi Marazali yapabilirsin. Koş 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 koş.
Aa, ilk round'u Ali verdi.
Böyle benim işte.
Clutchlayamadı. Tı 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 tı.
<clears throat> Eko mu kalsak diye. Allah razı olsun.
Hadi ama kafası nasıl güzeldir onun.
Bomba yemeyin. Bekleyin bekleyin. Buna koyun, bomba yemeyin dedim. Bekledim. Gene yedim bombayı ya.
Hadi lan bir can bir can. Açı veriyorum size site'ı, daha ne istiyorsunuz? Bam gibi girdim.
Ya o da ya gap varmış ya. Ay sıçayım. Ay Ahmet.
Site site.
Ay Utku. Uy Utku.
Gitti.
Utku 2'ye 1.
Oy Utku.
O da orada galiba.
Bence banana.
Öyle.
Evet banana banana banana.
Aynen banana da.
Banana da banana.
Simon da var, Engine de var. Ay.
Bak. Clutch atan adam nasıl atıyor Ali, gördün?
Oo.
Ben Ali'nin üzerine oynuyordum şimdi ya. Durduk yere kardeşim benim ya. Hep bağırdığı yüzünden bunlar oluyor.
Sen olmazsan biterim nefesim.
Utku her round 11K 12K parayla oynuyor da size bir silah atayım demedi.
Ya sana ne amına koyayım benim paramdan ya.
Gözü var gözü.
Ve round'u böyle kazanıyoruz diyor bak.
Mid var. Ali ne oldu Ali'ye?
Kanka.
Ali'ye ne oldu amına koyayım? Kendi kendine öldü Ali.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Ne oluyor kanka?
Bir tane var, banana yakın olabilir ha.
Ruins.
Ruins var. Headshot'ta.
CT vardı bir tane.
Sniper'dı bir tane, evet. Bir tane daha var.
Adam vuramadı ya. Vuramadı.
Helal.
Banana.
Smoke'a gir Zeus at.
Yok lan duymadım banana. Banana banana banana.
Banana banana. Flash. Smoke'tan nasıl zıplıyor amına koyayım.
Hayır. Tepleyemedik.
Ben senin bombana nasıl çarptım bile bilmiyorum ki. Nasıl ya?
Senin bildiğin bir şey var mı? Ben merak ediyorum zaten ya.
Vallahi bir şey yapmadım ben kardeşim sana.
Hevesin olmaz sandım. Bak koşuyorum bana niye?
Ay atamadım flash'ı.
Ahmet abi bak bomba sende.
Bravo Ali.
Bravo.
Vurdum Ali.
Yaşa oğlum.
Takım gelin takım.
Nasıl ama konuşmadan
Zamanımız var mı buraya?
Attım.
anlaştık ya.
Rushlıyor. Güzel bir şeyler geldi bize.
Bitti. Bu oyunun matchmaking'ini sıçayım ya. Geçen oyun nasıldı? Bu oyun nasıl?
Bizim doğular amına koyayım.
Fakire silah atın.
Attım 3-4 tane.
Fakir pompalıyla gidiyor.
Kuşladı. Ya kardeşim benden ne istiyorsunuz? Bıktım, bana vurmayın artık. Bu nasıl flash?
O ne lan? City var bir tane. Site temiz. Kanka dur da smoke birden geçelim. City vurdu.
Oy.
Sana gelecek burada.
Kafa attım.
Ruins.
Bir can.
Diğerini bilmiyorum.
O kafana kafa attım.
Pink dedim abi.
Aha.
Pinklendiniz.
Seçme öldü amına koyayım.
Adamın ace'ini çalmışsın Naruto.
Kimin?
Karşı rakibin 4 kill atmış. 5. benim. 5. Beni de sen vurdun.
Rıdvan bir şey diyeceğim. Rıdvan abi nasıl çalmış oluyor amına koyayım.
Tam işte beni vurdu.
Ahmet'i ben vurdum. Doğru söylüyor.
<laughs>
89 vurdum.
Kardeşim. <laughs>
Yaparız. Çalarız.
Evet.
Oğlum adam o kadar kişi vurdu. Nasıl sona kaldı o ama ölmedi? O kadar kişi öldürdük sayfa girdikten sonra.
Ahmet yine ne anlatıyorsun ya?
Şu an bir vurasım geldi ya.
<laughs>
Yemez ki.
Of. Bana diyor.
Niye yemesin? Bir sürü hesap var amına koyayım. Zaten son oyun.
Yemez. Oh beleş gel.
Of.
Ahmet işe gidecek mi?
Oğlum yanımda adam varmış lan. Bu arada bana kim kafa attı?
Kazume. Yok amına koyayım. Tamam tamam yok bir şey tamam.
Rıda.
Sen attın kafayı değil mi amca? Bunu sonra bu sene yok kilitliyoruz kanka. İmparator ne ya? Fatih Terim
Hiç.
Ananı sikerim,
misin sen ya?
<laughs>
hareketlere bak şu piçin.
Son adam.
Clutch main. My friend clutch.
Çıkmaz bir clutch falan.
Evet.
Kim var lan, kim var?
Aa!
Çöp çöp kitim var.
Kitim var, otur çöz, otur çöz, kitim var.
Bilmiyor bilmiyor ya, hiç bilmiyor.
Yukarı eve çıktı ya.
Aldın, bırakma aldın, bırakma aldın. Ah lan eğilmesi. <laughs> Efendim.
Ahmet.
87 vurmuşum. 87'ymiş bu.
CS Doğu'ya girecek miyiz?
Sen gir kasını düşünsene oğlum.
Sen işe gidecek misin sen?
Gideceğim, gitmeyeyim mi kardeşim?
Tamam o zaman ama.
Ben çekmiyorum.
Kimse de ekmek çıkmaz amına koyayım.
Gir düşür.
Banana banana.
Tekel atayım ya canım sıkıldı. Ali.
Hop.
Kanka aşağıda tünelde.
Sen şey yap.
La burada kanka tünelde aşağıda.
Ayarlardan bir şey yaptın böyle üst panel kapandı falan. Nasıl yaptın sen onu?
Öldü.
Nas neyi nas?
A site var.
İşte üst barın
Ha site, ha site.
Vuruyor.
şeyin var ya gösterge üstte.
Ne?
Ha. Söylerim dur.
Eve dikkat edin ama.
Hit.
Biri low şeydi. Aynen orada, aynen orada.
Side'de diğeri, side'de diğeri.
Site pit.
Bir site bir de sağ Ali.
Side pit, side pit, side pit.
Sağ site.
Aa, anladım.
Clutch'ladı mı acaba?
Solda.
Ya Allah.
Baba bombayı nereye koyduğunu anasını sikeyim.
Kimse ama görmüyor ki bombayı, niye yani?
Ay, çok iyiydi.
Şeyden mi yapıyor? Nasıl?
Kanka ayarlarda yazıyor işte oğlum. Oyuncu sayısını göster diye. Öyle açık.
Onu yapınca olmadı. Ben de hala stickerlar yani resimler duruyor.
Resimleri bilemedim abi.
Gösterdiği işte şeyler falan.
Numerik rakamlar kullanacaksın işte oğlum.
Al yani.
Nerede?
Ay amına koyayım. Türkçe'de mi yok ya kardeşim?
Oğlum nerede yani kapı var?
Aga geldi. Beynim var ya nasıl belini kırıyor.
Var var var.
Ha. Yo.
Var bir tane daha. Şeyde sağdaydı Ahmet abi, sağda.
Önünde lan önünde.
Ben
<laughs> Ne oldu oğlum burada?
sana sıkarken arkadan bana tek attı herif.
Oğlum burada ne yaşadık demin biz Tutku? <laughs>
Şaka ya, vallahi şaka.
Ha oldu lan.
E yani kanka.
O güzel oldu ha. Böyle daha basit amına koyayım.
O değil de Rudo'yu ne beyitledim ama.
Yok gitmem ki bir daha önde. Ama gene gideceğim.
Bu bir bağımlılık ya geldi.
<laughs>
Eğlenmeyi bilmiyorum.
Kaç? 5.55. Oha. Tabanca mermi.
Sana sağımda olabilir. Ananı kör oldum.
Sakın.
Bu CSGO ne oldu? Daha yapımcı olmuş.
Ha Ali'nin ceset burada.
İkisi de burada kanka. İki tane ev var. Silah almaya girebilirsin. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Amına koyayım sen uzun git kafama.
Amına koyayım. Donumu da indireyim.
Attım bıçak attım bıçak attım.
Amına koyayım donumu da.
Dur.
Siktir git hayır.
Gitme.
Donumu da vereceğim. Al amına. Nasıldı o?
Ali abi at.
Beyler kicklemeyi unuttuk. Oylamayı başlat. Oyuncuyu at.
Ay yanlış yanlış.
At. F.
Eyvallah. Eyvallah.
Ay!
Eyvallah. Eyvallah.
Kim bastı? Kim bastı? Allah aşkına
Kazume yaptı
Tamam
kim bastı?
ya.
tamam tamam, at bunu, at bunu, at bunu.
At çabuk çabuk at çabuk at.
Kanka kaybedersek.
Oh. Kazanırız herhalde. Dur ben silah oynayayım.
Ahmet gitti.
Yanlışlıkla amına.
<laughs> Ali kim attı?
Oğlum kazume başlattı Ali
Ben atmadım.
Yanlışlıkla attık ya.
ya.
Kaçma başlattı amcık.
Ahmet abi attı, Ahmet abi.
Şeyi başlattı. Panda başlattı amına koyayım oylamayı.
Gitmedi. Kick kick şey kick yapmadık dedi.
Ben de şeyi pandayı başlattığını sandım.
Direkt kick'e bastım. Tık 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 tık. İlk kime gelirse tık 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 yaptım.
Oğlum 3 kişi kaldık. Nasıl kazanacağız?
Adam <laughs> Ali'ye denk geldi.
B'deler mi?
Ay bir dakika, Ahmet başkasını mı anlattı? Kick getirdi.
99 ne lan?
He.
500 IQ amına koyayım. Kim gitti?
Ali abi, Ahmet abiden <laughs>
<laughs> Ali. Ali gitti ya.
Kanka paramız da yok. Yarraydık. Çekme çekme.
Vallahi isteyerek yapmadık. Vallahi isteyerek yapmadık.
Ali Ali.
DC'den çıkmadım o. DC'den çıktı oğlum direkt adam.
Evet.
Çekmeyin oğlum.
Oy.
Ya ne çekmeden bir siktir git ama.
Ya amına koyayım ya.
Kanka 3 durak 3 durak. Başka bir şansımız yok. 3 durak.
<laughs>
Bayağı 3 olduk ama. Mit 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 mit.
Geliyor.
Bir de evet oynuyorlar baya.
Kafa attım abi.
Amına koyayım kaldık burada.
Birine kafa atıyorum, biri zıplıyor.
Zıplayarak kafa attı amına koyayım.
Hadi kaybedin ya.
3 duralım kanka.
Ne olur comeback, ne olur comeback yiyin ya.
Vallahi gittik oyun %100 alamayız.
Ne olur comeback yiyin ya.
Ya rastgele bir tane denk gelir, o kadar da değil. Daha son 7
Bence o kadar ya.
Ne olur comeback yiyin ya.
round var ya. Ama çekmeyelim de değil.
Ahmet'le mi kilitlediniz?
<laughs> Ya onların amacı beni kicklemekti, tamam mı?
Ha, önde kilitledik sonra hemen.
Hı.
Ben biliyordum, hızlı tık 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 ikiye bastım direkt tık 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 ilk yani benden önce bir oylama yapılınca bir daha oylama yapılmaz diye düşündüm. Beni kickleyecekler diye Ali'yi kicklediler. Sonra fark etti salaklar.
Ahmet şey.
Ulan var ya aynı anda bastık, ben de ben açtım sandım ha.
Ali.
Ben diyorum %100 pandaya bastım eminim diyorum, nasıl öyle gitti amına koyayım. Sonra bu iplerin yaptığını anladım.
<laughs> 200 ay gameplay. Ama Ali'ye denk gelmesi kötü oldu yani. Utku ya da Rıza olsaydı
Kanka 3 banana falan gidelim.
Kanka çekmeyelim bak.
daha iyiydi.
Çekelim kanka.
Oğlum fark etmedim ki ben Ali abi olduğunu.
Çekmeyelim, çekmeyelim.
Çekelim ya.
Tamam ben çekiyorum Hero Boy.
B B B B B B gel Ahmet abi B B B.
Gel abi ben gidelim gelin.
Ya yayın açın da bari yayınınızı izleyelim.
Mid koşarlar. Mid koşarlar.
Sana yok amına koyayım yayın.